Her sabahımız kendimizi neye açarsak onunla devam ettiğimizin artık bilincindeyiz, değil mi arkadaşlar? Uzun süredir hep bahsettiğimiz sabah uyandığımız o ilk beş dakika çok kıymetli. Çünkü beynimiz hala alfa frekansında olduğu için söylemlerimizi ve kayıt eder. Onu da kayıt edilen her şey de önümüze gelmeye başlar. O yüzden bu olumlamaları kullanıyoruz. Sizler de hayatınızda yeni bir çığır açmak istiyorsanız, yeni değişik bir, daha güzel bir hayata niyetiniz varsa her gün mutlaka en az yirmi bir gün boyunca şu an başlayacağım olumlamaları söyleyerek kendinize yeni bir enerji alanı açabilirsiniz ve bununla beraber daha iyi bir hayata, daha arzuladığınız bir hayatın içine doğru ilerleyebilirsiniz. Her şey bizden bize akar. İçimizde ne varsa, beynimizde ne varsa, neyi kodlamışsak, neyi çok tekrar ediyorsak yolumuza da o düşer. O yüzden olumlamaları hafife almayalım. Tabii ki ağır travmatik durumlarınız varsa onları, e, boşaltmak durumundasınız. Onları, e, kendinizden artık, e, uzaklaştırmak, dönüştürmek durumundasınız. Daha güzel bir alan açılır. Olumlamalar da bu aşamada daha çok kıymetli, daha çok etkilidir. Çünkü alanınız çok sıkışıksa, çok doluysa bazen de bu söylemlere inancınız gelişmiyor olabilir. Siz gönlünüze en yakın nasıl bir cümle varsa onları kullanabilirsiniz. Ben söylerken benim söylediğim cümleleri de tekrar ederek yeniden bilinçaltımızı kodlayarak yepyeni bir hayata geçiş yapabiliriz. Evet, şimdi öncelikle üç tane derin nefes alıp veriyoruz. Nefeslerimizi burnumuzdan çekelim. Karnımızı şişirelim. Şimdi ağzımızdan yavaş yavaş iyice bir uzun boşaltalım. Şimdi bir derin nefes daha. Beklet karnında, şişir karnını, şişir şişir. Şimdi ağzından yavaşça nefesi boşalt. Bir derin nefes daha alalım. Karnımıza doldurduk. Bekletiyoruz ve şimdi ağzımızdan yavaş yavaş ve uzun verelim.
Yeni güne gözlerimi sevgiyle açıyorum. Bugün benim en güzel günüm. Yeni fırsatların bana açıldığının bilincindeyim. Her gün kendim için yeni bir adım atıp güzel gerçekliliğimi oluşturuyorum. Ben değerimin farkındayım. Ben değerimin farkında oldukça çevremde bana değer veren insanlar artıyor. Ben güvendeyim. Ben başarılıyım. Bana para bildiğim bilmediğim her türlü helal kaynaktan çoğalarak gelir. Ben para mıknatısıyım. Çok güzel ilişkiler içindeyim. Seviliyorum, seviyorum. Ben sevilip sevdikçe bütün kalbim tüm güzelliklere açılıyor. Ben dengedeyim. Hem almayı hem vermeyi biliyorum. Ben kendi alanımı temizledikçe alanıma yepyeni güzel fırsatlar, yepyeni insanlar dahil oluyor. Ben başarılıyım. Gün geçtikçe birçok güzel işlere imza atıyorum. Ben ilahi sistemle akış içindeyim. Teslimiyetteyim. Her ne oluyorsa benim en yüksek hayrıma oluyor. Her zaman olduğu gibi bugün de kendimi seçiyorum. Ben varsam hayat var, ben yoksam yok. O yüzden kendimi seçiyorum. Kendi merkezimde merkezleniyorum. Ben tam ve bütünüm, korunuyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Bunu yirmi bir gün boyunca sesli olarak tekrarlayın ya da ben söylediğimde evet diye onaylayın. Yeni nöronlarınız aktif duruma gelsin. Bu güzel hisler hayatınıza dahil olsun. Sizleri seviyorum. Sevgi, şifa, katkı olması dileğiyle.